Gelsin. İyiyiz vallahi şükür.
Hayırlı olsun diyelim, Camdaki Kız'a dahil olmuşsunuz.
Dün akşam... Aa evet. Ya çok güzel bir ekip, çok sevdiğim oyuncular var.
Çok başarılı da bir proje.
Çok güzel çekiyorlar. Hani gerçekten ben çok da onore oldum. Hani Nur ablayla daha önce çalışmıştım, çok severim. Çok şanslıyım. Selma'yla daha önce çalışmıştım. Böyle evlenmiş, boşanmışlığımız var falan o derecede yani. Hani onun için çok şanslı, çok şanslı bir proje benim için. Dün akşam da Alabora Aşk'ın galası vardı. Belçim'le çalışmıştık. Çok güzel olmuş film. Belçim inanılmaz bir oyunculuk çıkarmış.
Galada izleyicileri de ne yorumlar yaptı peki? Nasıl geçti?
Ya daha film bitti, böyle bir bravo falan, bir sesler koptu. Ayaklandılar, alkışladılar. Biz de çok mutlu olduk. Hani Aralık ayını denizde geçirdik biz. Hem içinde hem üstünde. Onun için emeğimizin çok karşılığını aldık. Yani gerçekten arkadaşlarım çok güzel oynamışlar. Dediğim gibi Belçim Oscar'lık bir oyunculuk çıkarmış. Olağanüstü yani. Yani çok çok şanslı hissediyorum kendimi. Sadece onunla çalışmak zaten başlı başına büyük bir nimetti. Tanışmak ve çalışmak bugüne kadar çalıştığım en iyi oyunculardan bir tanesi. Gerçekten öyle.
Evet, çok başarılı bir oyuncudur yani.
Vallahi gerçekten öyle yani.
Aralık'ta dediğiniz hem denizde hem deniz altında hem üstünde. Çok zorlu mu geçti çekimler sizin için?
Tabii canım, ben bir eve dönüyordum falan.
Nerede çekildi?
Çoğunlukla Ağbaşile taraflarında çektik. Poyrazköy'de tekneyi batırmaya çalıştık. Battı batmadı <laughs> falan. Altına dalıyordum. Altında kalıyordum az kalsın. Denizin içinde geziyor bir de var.
Aa.
Hani sabitleyemedik tabii. Biraz heyecanlıydı ama tabii bizim işin tatlı çileleri bunlar. Hani seviyoruz böyle şeyler yapmayı. Şartlar da doğru olunca. Hani yönetmene güvenince zaten seve seve yapıyorsun. Biliyorsun güzel bir şey çıkacak. Dün akşam da sonucunu gördük. Bizim için en güzel meyvesi o. Biz beğendik, seyirci beğendi. Erkan Can abimle oynamış oldum. Babaoğlu oynadık. Ben hep çok çalışmak istediğim birisiydi. Çok şanslıydım.
Var mı öyle başka çalışmak istediğiniz birileri?
Bir de tabii şey var. Şimdi Yanlış Anlama 2 çıkıyor. Orada Yılmaz Gruda'yla çalıştım. Aynı sene içinde benim için çok büyük nimet. Hani
Çok yoğun da bir sezon geçiriyorsunuz aynı zamanda.
ya enteresan oldu. Hani çok yoğun dediğiniz şimdi hani sene içerisinde iki ya da dizi çok yeni oldu benim için.
Sinema filmleri, dizi.
Uzun süredir dizi yapmıyordum. Hani sinema bizim hayatımıza çok yoğunluk katmıyor. Yani iki tane film olsa senenin hani bir 45 ila 60 günü yoğun çalışıyorsun ama kalan bir 10 ayı daha var. Onunla çoğunlukla tiyatro, eğitim programları vesaire gibi şeylerle hani geçiyor o dönem. Mümkün olduğu kadar böyle tatlı bir meşgale yaratıyoruz kendimize. Ama evet, bereketli bir sezon oldu. Çok iyi oyuncularla çalıştım. Çok mutluyum o yüzden.
Camdaki Kız'daki karakterinizden bahsedebilir miyiz?
Bahsedemem, onu seyredeceksiniz önce, ondan sonra konuşacağız.
Set ortamı nasıl geçti peki? Nasıl karşıladılar? Sonradan dahil olmak nasıl hissettiriyor bir proje?
Şöyle yani şimdi çok farklı bir ortam. Bir kere çok güzel bir ortam. İnanılmaz, herkesin çok keyfi yerinde.
Çok enerjik bir ekipler aslında.
Herkes, evet, herkes böyle çok işine hakim, çok profesyonel bir ekip. Ben girdim böyle daha ilk prova yapmaya başladık. O kadar tatlı bir histi ki yıllardır bu kadar acemi hissetmedim yaptığım şeyde.
Aa.
Çok taze geldi hani. O bakımdan çok keyifliydi. Çok güzel oldu.
Hayırlısı olsun diyelim. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Son olarak da son günlerde malum biliyorsunuz bir açıklamanız çok konuşuldu ıssız adamla ilgili. Benim yüzümden çok boşananlar var diye.
Ya bir sürü açıklama yaptım. Çıkarta çıkarta. Onu mu çıkarttın? <laughs> Bana çok geliyor.
Aslında algıda
Sizin yüzünüzden evlendik, sizin yüzünüzden boşandık. O ikisini yine anlıyorum. Şeyi anlamıyorum ben. Çocuğumuzun adını Ada koyduk falan.
Niye abi? Hani bahtsız bir karakter netice itibariyle. Mutsuz son. Yani ama insanlar yapıyorlar böyle şeyler.
Alper karakterini de hiç sevmiyor musunuz?
Sen seviyor musun?
Yok, çok sevdiğim söylenemez.
Ben mesela şimdi hep enteresan bak, hepiniz imreniyorsunuz, hiçbirini sevmiyorsunuz. Hadi bakalım. Onun da becerisi o herhalde, bilmiyorum. <laughs>
Kişiden kişiye fark ediyor.
Evet, herhalde öyle hocam.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.